Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıfın konularından biri olan fiziksel ve kimyasal değişimlere birkaç örnekler göstereceğim. Ben öncelikle fiziksel değişimden başlamak istiyorum. Şöyle kısacık bir açıklamasını yapayım. Fiziksel değişim bir maddenin içi değişmeden sadece dış görünümünde oluşan değişimdir. Mesela şöyle örnek vereyim. Ee, mesela dilimlenme, kırılma, yırtılma, kesilme, koparılma, parçalanma, ufalanma gibi şeylerden oluşur. Evet, şimdi başlayayım. Ben öncelikle fiziksel değişimlerden başladım. Şimdi burada bal var. Bu bal şekerlenmiş. Bu bir fiziksel değişimdir. Birinci örneğimiz buydu. İkinci örneğimiz ise ekmeğin ufalanması veya kesilmesi. Bakın ekmeği ben böyle dilimliyorum. Evet, gördüğünüz üzere böyle dilimledim. Üçüncü örneğimiz elmanın soyulması. Bakın elmayı soydum böyle. Dördüncü örneğimiz ise hamurun yoğrulması. Bakın böyle e, hamuru yoğurduk. Beşinci örneğimiz ise hamura şekil verilmesi. Evet, şöyle göstereyim ben size. Bakın. Ben bu şekilde hamuru yuvarlak bir şekil vermeye çalıştım. Yani hamura şekil verilmesi. Havucun rendelenmesi. Bu yedinci örneğimiz oluyor. Bakın. Şöyle havucu rendeledim. Şimdi kağıdın yırtılması. Gördüğünüz üzere kağıdımızı yırttık. Şimdi cevizin ezilmesini yapacağım. Şöyle ben şununla şurada şunun üstünde ezeceğim. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde cevizi ezdim. Şöyle. Şimdi mumun erimesini yapacağım. Şöyle kağıdın üstüne mumun bakın mum eriyor. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere mum eridi. Evet. Ben şimdi sizlerle birlikte e, yağ... Evet arkadaşlar, şimdi ise on ikinci örneğimizi ve on üçüncü örneğimizi göstereceğim. Burada suyumuz var ve suyumuz kaynıyor. Bu da bir fiziksel e, olaydır. Evet, gördüğünüz gibi sana yağının erimesi de fiziksel olaydır. Evet, burada fiziksel olaylarımız sona ermiştir. Şimdi ise kimyasal olaylara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ise kimyasal değişimlere birkaç tane örnek göstereceğim. Evet, kısaca bir açıklamasını yapayım. E, kimyasal değişim maddenin iç yapısındaki değişimlerdir. E, mesela bütün maddeler atom veya molekül dediğimiz küçük taneciklerden oluşur. Maddenin atom veya molekül yapıları ile ilgili özelliklere kimyasal özellikler denir. Yanma, çürüme, paslanma, bileşik yapma gibi özellikler kimyasal özelliklerdir. Evet, şimdi deneylerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mesela bir besinin çürümesi. Ben bunu cennet meyvesi üzerinden göstereceğim. Gördüğünüz gibi besinimiz e, bakın çürümüş. Yani cennet meyvesi çürümüş. Şimdi çaya limon sıkılması. Hemen ben çaya limonu sıkıyorum. Bakın rengi değişiyor, böyle açılıyor rengi. Gördüğünüz gibi rengi açıldı. Evet. Şimdi elmadan sirke yapılması, yani elma sirkesi. Bu da kimyasal değişimdir. Şimdi hamur kabartma tozu var burada. Bunun üstüne limon veya işte elma sirke, sirke falan sıkıyorsunuz. Şimdi ben limon sıkıyorum. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi kabardı. Bakın. Kabardı. Şimdi ise limon suyu ile sirkenin karıştırılması. Limonumu sıktım. İçine sirkemi döktüm. Evet. Şimdi ise şöyle yoğurdun içine sirke dökeceğim. Evet, bakın bu böyle birazcık şey olacak. Evet, şimdi ise diğer örneklerimize geçeceğiz.
Evet, şimdi ise diğer örneklerimize geçiyorum. Burada hamurun pişirilerek ekmek haline getirilmesi. Mesela şöyle göstereyim. Evet, bu pişirilerek böyle ekmek haline getirilerek fiziksel değişime örnek oluyor. Şimdi ise yumurtanın piş yumurtanın pişmesi. Bakın. Yumurtayı şöyle döküyorum. Şöyle bu pişecek. Bakın kenarlarından pişiyor. Bakın gördüğünüz gibi altı pişiyor. Evet. Bu da e, fiziksel örnektir. Şimdi ise mumun fitilinin yanması. Ben şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu mumun içindeki fitilinin yanması da fiziksel örnektir. Evet arkadaşlar, örneklerimiz burada sona ermiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.